Konuşmuyorlar benimle Nurten. Konuşmuyorlar. Bir olmuşlar, konuşmuyorlar benimle.
Haklılar ama Erdal.
Nasıl haklılar ya?
Haklılar işte. Adamlara yapmadığını bırakmadın Erdal.
Olabilir. Olabilir. Yine de karım olarak senin benim tarafımı tutman lazım. Doğru söylüyorsun kocacığım. Haklısın kocacığım diyeceksin. Sen evimin direğisin diyeceksin. Yapacaksın bunları Nurten. Yapacaksın, yoksa ben seninle niçin evlendim? Leyla kızım, senin dans dersin nasıl geçti? Sen konuş bari ya. Leyla? Leyla? Ne diyor?
Erdal bir şey demiyor. Görmüyor musun? Boş boş bakıyor işte.
Ya kıza bir şey olmuş olmasın Nurten? Ölmüş olmasın bu? Ölmüş gibi bakın.
Saçmalama Erdal ya, saçmalama. Leyla, iyi misin? Leyla. Leyla. Ha şöyle. Ya.
Ne diyor?
Sofrayı hazırlayacakmış.
Sofrayı mı hazırlayacakmış? Bu saatte.
Ya acıktıysa demek ki.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol bu evde ya Rabbi. Konuşacaklar. Benimle birilerinin konuşması lazım Nurten. Daha doğrusu herkesin benimle konuşması lazım. Olmaz böyle. Eğer konuşmazlarsa o dükkan batar. Biz de batarız. Ondan sonra böyle sessiz sessiz bakarız birbirimize.